Aslında Trabzon'un gelişini e, İbrahim Seten ilk haftalardan beri söylüyor ama artık herkes ciddiye almak zorunda. Şampiyonluk yarışında hakikaten güçlü de bir oyun oturttu e, Fatih Tekke. E, ve şunu da söylemem lazım, e, saha kenarında oyuncularıyla ilişkilerinde hakikaten e, çok önemli bir mesafe kat etti. Çok önemli bir teknik direktör e, figürü haline geldi Sayın Tekke. İşte Beşiktaş'ta yüzüne bakılmayan, unutulmuş, verim alınamayan e, Muçi iki haftadır olağanüstü goller, e, üçer puanı getiren onu, Onuachu'nun da kimi?
Sen golü beğendin mi? Golü beğendin mi? Muçi'nin attığı golü.
Ya biraz kaleci hatası var.
Geçen hafta da.
Bütün goller yani.
Geçen hafta da müthiş attı.
Geçen haftaki bence daha güzel.
İki tane.
So,
O en
Geçen hafta
düzeltip vurduğu son dakika.
ölü yere gitti zaten.
O inanılmaz.
Topu öldürdü vurduğu anda ama bu, bu da çok güzeldi ya.
Burada kaleci kalecinin de hatası var. Onu söyleyeyim.
Baba çok sıfır dar açıdan çok iyi yere vurdu. Sağlam vurdu. Kaleci tamam kötü kaleci.
Tamam.
Onu da anlıyorum. Ona da bir şey demiyorum ama
Ya tabii ki güzel, göze muazzam gel. Bence mesela Onuachu'nun golü de çok klas. Yani iki metrelik adam, o hareketler, iki kişiyi yatırması, plasesi.
ikinci gol değil mi?
Yani e, bir de e, şununla bitireyim, sana öyle vereyim sözü e, Seten. Yani keyif alıyorum Trabzon maçlarını izlerken. Geçen hafta zaten olağanüstü bir maçtı. Orada Başakşehir'in de hakkını teslim etmek lazım. Her hafta on kişi, e, <laughs> yine on kişi ama bu sefer üç bir kazandılar.
Yine on kişi kaldılar bu arada.
E, hakikaten keyif verici bir e, futbol.
Baba üç biri şöyle söyleyeyim. iki birdi maç. İki tane kafa topunu atamadılar.
Evet, çizgiden döndü bir tanesi.
Kasımpaşalılar. Çizgiden döndü filan. Ben eyvah iki iki gidiyor derken çünkü Başakşehir'de çok sempatiyle bakarım. üç bir oldu. Şamuradov bir tane kontrada boş toptan atabildi. Ee, Başakşehir'e öyle geçeyim ama Trabzon'a bakarsam Trabzon'da abi ihtiyaç duydukları şey neydi? İyi sonuç almaktı. Yani hiç iyi futbola bakmadılar sezon başından beri. İyi sonuç alalım, doğru oyunu oynayalım şey vardı, anlayışı vardı. bir sıfır geriye düştüler. Bence mesela ilk yarının büyük bir bölümünde çok da şey oynadılar. Tatsız bir oyun vardı. Ben hatta niye bu maçı izliyorum diye kendi kendimi sorguladım. Gençliğimi falan düşündüğüm anlar da oldu. O kadar da geriye gittim yani. Yalnız sonuna doğru bir açıldılar ve bir açıldılar. Bir o penaltı pozisyonu var filan hikayesinden. Mesela neden VAR'dan olur, nasıl verilmez, niye VAR'a gider? Hakem Alper Akarsu değil mi? Hani çok basit pozisyonlarda artık VAR marifeti olmadan yine e, karar verilemeyen maçlardan birini gördük. Trabzon ondan sonra Onuachu penaltı. Sonra dediğin gibi ikinci golde bir topu çekişi var ki golün üçte ikisini o çekişte attı zaten. Ve sonra Muçi'nin şahane frikiği elli altıncı dakikada oyun bitti.
Ondan sonra da şu karşılıklı çok pozisyon var.
Konya'da geldi. Konya çok geldi.
İkinci yarı çok keyifli.
Konya'nın direkten dönen topu falan var. Hatta iki tane
Hatta bizim Haluk'la konuşup bir pozisyon var. Gelmedi. Görüntüye geldiyse bilmiyorum, siz yakaladınız mı?
bir kez böyle bir hattan gösterdi.
Ama orada bir dondur, bir topun iz düşümüne bakalım.
Ona bakmışlardır vardı ama ben bana hiç ben
Herhalde biz de öyle zannediyoruz.
dışarıdan çıkma hikayesi
çekmiş görüntüsü görmedim. Evet.
Evet, evet.
diyorsun değil mi? Abi orada bence kendileri bakmışlardır ama göstermediler. Doğru düzgün gözükmedi.
Göstermedi. Yani biz görmedik. Yani ben
Yani O yarı otomatik offside'da dakikalar sonra da olsa nasıl görüntü geliyor? Bence onda da gelmesi lazım.
Bence de hepimizi tatmin etmesi lazımdı.
Seyircinin evet, seyircinin tatmin olması.
Ya çünkü ben tatmin olmadım.
Yüzde yüz katılıyorum.
Açık söyleyeyim. Neden tatmin olmadım biliyor musun? Bir kez gösterdiler hattan. Yani e, gol çizgisi kamerasından bir kez gösterdiler pozisyonu. Ya havadakini ben tabii süzmek şansımız çok fazla yok. Yani direkle falan yani ama o e, şeyle çizgiden e, bir kere kesin ayrılmamıştı top yani çıkışı.
Ama bak biraz da böyle dışarıdan kavisli geldiği için olsa olsayla yaptılar bence.
İşte dışarı abi o da o yani e, yani mutlaka bakmışlardır İbrahim abi.
Bence elde görüntü yok.
Yani ona çünkü bir vakitte beklediler. Ben e, hakem gol verecek dedim.
Abi niye
Yani her
Yani benim beklentim oydu.
göstermezler bölümünü anlamadım o zaman. Yani bir görüntüyle buna karar verdilerse bizi de ikna etmek için o görüntüyü vermeleri lazım.
yani bizim gördüğümüz kareler neyse verilemez
Bizim gördüğümüzle ikna olamazsın.
Ve evet gol yani o eğer bir kanıt bulamadılarsa onu bilemem.
öyle yani. Ha.
Hani hakemin kararına uydularsa bilemem ama benim gördüğüm tüm tekrarlarda ben hiç topu dışarıda görmedim.
Tabii. Bir de çünkü bu
Sen görebildin mi? Sen biraz böyle bir dışarıdan kavis almış olabilir diyorsun.
Ya ben mantıken kavis yaptığı için mantıken bakıyorum.
Mantıken mi yoksa ha, gör, gördüğün yok.
Hiçbir şey görmüyoruz, göremiyoruz ki. Yani tartışılmaz bir görüntümüz yok.
yani topun tamamının dışarıda olması lazım. Hani iz düşümünün dışarıda olması lazım. O hissi ben de o görüntülerden alamadım. Ama çok güzel maçtı ve e, Fatih Tekke'yi tebrik ediyorum. E, yani sessiz derinden geliyordu. Dediği gibi e, Seten'in ilk haftalarda sadece skor odaklı, az skorlu ama e, gün geçtikçe on biri de oturdu, e, sistemi de oturdu.
Kötü, bayağı da kötü futbolla oynuyorlar tabii, oturdu.
Önemli eklemeler bence Muçi tekrar hayata döndü Trabzon'da.
Trabzon kamuoyunda baba bu arada geçen hafta söyledikleri de yankı bulmuş.
E,
Yani dedi ya bir ile dört arası bir yerde konumluyoruz deyip şampiyonluk falan söylemedi.
hmm.
Trabzon'dakiler de kızmışlar. Ya arkadaş yani sen dört yıllık mukavele yaptın. Bir de orada şey demiş. Yani benim anlaşmam bir günlük. Yani istenmediğim anda o an giderim. Hiç öyle bir tazminat falan beklemem demiş galiba. Trabzon kamuoyu bir sahiplendi Fatih Tekke'yi. Sen dört yıllık buradasın. İlla şampiyon olman gerekmiyor. Ama şunu da söylediler. Ya sen kazansan maçı, Konya maçını, Fenerbahçe Galatasaray maçı berabere bitse iki puan fark kalıyor arada.
Yakaladı.
Neredeyse değil mi? otuz iki Galatasaray şu an, otuz bir Fenerbahçe, otuz bir Trabzon. Hı hı. Yani Trabzon bence muhteşem bir noktaya getirdiği işi. Beşiktaş'la arasında on puan fark var galiba.
Evet, maç fazlasıyla şu anda tam on puan oldu. Haluk sen neler söyleyeceksin?
Fatih Tekke'yi geç getirdiler.
Trabzon, Fatih Tekke.
Süre, e, yani Şenol Güneş Trabzon'a geldiğinde, son geldiğinde Fatih Tekke'nin de adı geçiyordu.
O zaman mı olmalıydı?
O zaman gelseydi,
Haluk anlaşmışlardı biliyor musun? Anlaşmışlardı. Yukarıdan filan bir şey oldu. Yani kendi lobisiyle Şenol Güneş gelmeyi başardı. Yani anlaştıkları halde, sözlü anlaştıkları halde Fatih Tekke'yi beklettiler. Şenol Güneş geldi ve çok doğru söylüyorsun.
o gün gelseydi e, Fatih Tekke, ben bugün daha oturmuş bir Trabzonspor kadrosu görürdük. Transferleriyle, gelenleriyle, gidenleriyle daha dört başı mamur olurdu. Ben Trabzonspor kadrosunun hala eksikleri olduğunu düşünüyorum.
Ee, ama Beşiktaş'ın istemeyip kapıya koyduğu Muçi var yani. Bugün Beşiktaş'ta e, o eksik bu eksik diye konuşuluyor ya. Sergen Hoca mesela diyor yani bizim takımımız eksik diye. Ya bugün Beşiktaş'ın istemeyip kapıya koyduğu Muçi Trabzonspor'da son iki maçın starı, maçın dön, maçı döndüren adam oldu.
Kesinlikle.
Geçen hafta Başakşehir, bugün Konyaspor maçı.
Kesinlikle. İkisinde de geriden gelerek.
İkisi de geriden geldi. İlk penaltıyı yaptırtan e, oyuncu, e, golü atan oyuncu. Yani bence e, müthiş bir performans sergiliyor Muçi. İnşa, yani on milyon euro bonservis verip transfer etmişti Beşiktaş. Ben dahi çok e, herkes eleştirmişti. Yani daha uygun alınabilecek bir oyuncuyken. Ben yeniden kendini bulduğunu düşünüyorum Trabzonspor'da. Burada da en büyük pay sahibinin Fatih Tekke olduğunu düşünüyorum. Fatih Tekke bence e, Türk futbolu adına da Trabzonspor adına da böyle bir hani bataklıkta e, parlıyor. Yani altına düşmüş, şey, çamura düşmüş bir altın gibi şu anda. Öyle değerlendiririm Fatih Tekke'yi. On, onun gibi çok e, az futbol adamı var.
Nazar değmesin.
Onun da altını çizeyim.
Ben özellikle oyuncularla ilişkisini mükemmel buluyorum ya.
Her açıdan Murat, yani saha kenarındaki duruşu açısından, maç sonralarında yaptığı açıklamalar açısından, e, kamu, Trabzonspor kamuoyuna verdiği mesaj açısından, spor kamuoyuna verdiği mesaj açısından İbrahim abi bizim YouTube yayınlarında şapka takıyor. E, onun şapkasını çıkartıyoruz. Yani şapkam olsa şapka çıkartırım. Umarım e, çok başarılı olmaya devam eder.
Mesela e, biraz önce e, Seten anlatırken, e, yorumlarken aklıma geldi. E, maçın hemen bir, bir gün sonrasında çıkan o devre arası konuşmaları falan var. Beyler sakin olun. Hani mağlupken. Yani sürekli daha birinci dakikadan ilk topla dikine gole git. Yani o konuşmalarını falan okudum.
Baba iyi topçu, iyi teknik direktör, iyi, iyi hatip bir de ya.
Muazzam. Yani sakinleştirmiş. Geriden geleceğiz merak etmeyin. Yani bir güven telkin etmiş. Ee, mesela Ulay diye bir yirmi, on dokuz, on dokuz mu on sekiz mi?
beş milyon euro bonservisle buldukları bir oyuncu.
Muazzam bir oyuncu.
Bastya'dan mı almışlar? Neydi?
Evet,
Fransa.
Evet, evet.
Bastia'dan.
Fransa'dan geldi.
Fransa ikinci Ligi.
Ve gayet de iyi oyuncu abi. Bugün de yine çok güzel.
Bayıldım. Yani her geçen gün büyüyor Trabzon'da. Söyleyeyim yani zor kalır. Türkiye'de zor kalır.
Trabzon'da baba eksiklik şöyle bir şey.
Trabzon'da değil yani.
Ben mesela şuna baktım. Ya bu tribünler ne, neden boş gibi?
Ha!
Bak kale arkaları boş, tamam mı?
Vallahi bravo Seten ya.
Ama sıkıntı şurada. Sonra devre arasında A-Spor'a baktım. A-Spor'da Trabzonlu bir yorumcu konuşuyordu. Bugün çok iyi şey var dediler. Seyirci var dediler. Yani anla ki demek ki normal zamanda ne kadar yok.
Hiç yok.
Yani otuz bin kişi varmış.
E kale arkası neredeyse bomboştu ya.
Ama Murat şöyle söyleyeyim.
otuz bin kişi varmış bugün.
Şu takıma yazık ya.
Nerelerden nerelere geldiler ama biliyor musun? Abi sen oyuna dahil edersen, iyi oynarsan taraftarı da çekiyorsun. Bak yavaş yavaş
Ama şu anda oynuyor.
Haluk, kafa kafaya gidiyorsun.
oynuyor, yavaş yavaş. Evet.
Şimdi taraftara benim bugün ihtiyacım var abi.
Ya geçen haftaki maçtan sonra gitmez misin sen Trabzonspor taraftarı olarak?
Ya gidersin tabii de şimdi
Sıraya girerim ya bu takım için.
Niye gidemeyeceksin abi?
Murat, şimdi ekonomi, yani o
Cumartesi günü tek maç var. Başka maç yok.
Tamam, okey.
işin ekonomik boyutu da boy, yani otuz bine oynuyorsa iyi rakam yani otuz bin. beş bin lira oynuyordu, onu söylüyorum.
Baba full çekmen lazım. Şehir kulübüsün, yapma. Bak Kocaeli'ne gidiyorsun.
Abi oralar havaya, İbrahim abi havaya girecek Trabzonspor.
Kocaeli dolduruyor mesela.
Girmeye başladı bence. Girmeye başladıktan sonra full oynamaya başlayacak. Bak sonra.
Girmeye başladığını nereden anlıyoruz?
Şimdi bak.
Üçüncü golden sonra şampiyon Trabzon diye ilk defa
Tabii.
Evet, bravo.
bağırdıklarını duydum. Şampiyon Trabzon diye bağırdılar.
Bugün hep lafı ağzımdan alıyor Sayın Seten. Ee, şu seyirci meselesi özellikle e, ikinci yarıda e, Trabzon'un koruduğu kale arkası.
Evet.
Ya orada biliyorsun file var. Mesela Feyenoord maçına bakıyorsun, ilk maçına file var. Arkada yani adam bizim e, Pekin metrosu gibi yani. Hatırla.
En çok orası değil mi kalabalık olması gereken?
Böyle cama yapışmıştık sinek gibi.
Evet, hayır, kolunu çıkarıp kafanı kaşıyamazsın.
Aynen.
Öyle bir kalabalık.
Doğru.
Yani Trabzon'un orada fileye gerek yok ki.
Olacak ama. Bak böyle devam ederse olacak. Murat, bu iş böyledir. Yani başarı tribüne insanı çeker. Başarıdan ziyade iyi futbolu. Bak Trabzonspor'un maçları çok keyifli geçiyor.
Derdimiz, derdimiz farklı.
Geçen hafta e, Başakşehir maçı bence müthiş maç oldu. Yani futbol sever açısından müthiş maç oldu. Belki Trabzonspor taraftarı öldü öldü dirildi ama müthiş maç oldu.
Öldü öldü dirildi. Evet.
Bugün maç keza öyle. Yani sürekli Trabzon pozisyona giriyor. Kalesi de pozisyon da veriyor. Abi bir kere şimdi Trabzonspor'da Fatih Tekke, övelim Fatih Tekke ama Onana diye bir kaleci aldılar Manchester United'ın.
Evet.
Maçın başında yani seni oyunda tutuyor. Yani iyi kaleci. Santrafor'un işi bitiriyor.
Bence muazzam.
Muçi Muçi skora katkı yapıyor, tabela yapıyor.
on gol oldu ya.
Yani hepsinin e, mesela Batagov diye bir oyuncu var.
O da çok iyi.
O, o onu isteyenler varmış, duydum.
Stoper. Bak yani Türkiye'nin Tür
Tek bak e diyorsun ya eksik. Bence onun yanı. Mesela Okay değişirdi.
zaten Okay oynuyor.
Evet.
Okay oranın oyuncusu değil.
Yalnız size şöyle bir ek yapayım abi. Yani sadece futbola dayalı değil benim söylediğim. Bence Fatih Hoca'nın verdiği mesaj da futbol dışıydı. beIN Sports'ta şey demiş maç sonunda. Eksiklerimize rağmen galibiyette devam ediyoruz. Bu çok önemli. Kolay iş yapmıyoruz. Çünkü beraberlikte dahi camiadaki durum ortada. Elinde sopayla cephenin arkasında bekliyorlar demiş. Şimdi bu demek ki oranın fokur fokur kaynadığını gösteriyor. Yani biz <laughs> bize göre çok başarılı olan Trabzon'un başarısız olduğunu falan mı düşünüyor acaba Trabzon halkı? Çok da anlamadım. Tamam, Trabzon halkı düşünür de eğer başka cepheler varsa, Fatih Hoca'yı gönderip kendileri gelmek isteyenler varsa, başka hesaplar varsa çok da garipserim.
Ben şu anda
Çok garipserim yani bunu.
Murat,
olasılık dahilinde değil benim kafamda böyle bir şey.
Trabzonspor'un doğru yolda olduğunu nereden anlayalım biliyor musun? Ben çok uzun yıllar televizyon işi yaptım. YouTube yap, yapıyoruz son yıllarda beş yıl. Yani bir televizyon spor programında açıldığı dakikadan on beşinci dakikaya geldik. on beş dakikada Trabzonspor konuşuluyorsa demek ki Trabzonspor e, heyecan veriyor. Yani buradan anlasın sevgili seyircilerimiz.
Bu arada mesela
Yani Trabzonspor'un zirvenin içinde yer alıyor olması başkanından yöneticisine, hocasından oyuncusuna, hatta taraftarına, camiasına kadar çok yakışıyor bir kere, onu söyleyeyim.
işte o zaman zaman tabii o e, Bizim işimiz eleştirmek, yönetimleri eleştiriyoruz, başkanları, yöneticileri, teknik adamları, futbolcuları. Ama e, ben Seten'e katılıyorum. Naçizane bu taraftar da bu işin en büyük paydasıysa onu da eleştirelim yani. O takıma, o seyirci, ben o tribünler bence yakışmadı bugün.
Yakışık daha fazla olması lazım ve bence de evet.
Diyelim.
Yani Kocaeli'yi örnek alsınlar diye söyleyeyim ben sana. Yani Kayseri'de filan bu boşlukları görüyoruz. Atıyorum. Kötü giden takımlarda görelim. Rize'de olabiliyor da Trabzon'da daha fazla olmasını, Trabzon daha fazla hak ettiğini düşünüyorum.
Bu arada e, Sayın Palut da e, Rize'de e, görevinden ayrıldı.
İstifa etmişti.
Onun Perşembenin gelişi çarşambadan bellidirdi o.
Kaçıncı oldu bu arada?
Davul zurna geliyordu o yani. Evet. İki buçuk yıldır oradaymış.
Hayır hayır. E, o bu sezon kaçıncı teknik adam değişikliği oldu?
on birinci sırada galiba. O on olmuştur.
Yine rekora gidiyoruz yani.
Tabii tabii her sene zaten öyle. Ama bu çok doğal.
Abi Beşiktaş ve Fenerbahçe bile değiştirdi ya.
Bunu çok doğal buluyorum ben Murat. Neden biliyor musun? Başarısızsan gidersin abi. Bu işin kuralı bu.
Tamam da başarısızlığın süreci önemli.
Ölçüsü ne baba?
Şimdi İlhan Palut özelinde söylemiyorum.
Maç kazanamıyorsan başarısızsın.
Ama iki ay e, olmuş geleli iki tane maç kaybetti diye göndermeyi de anlamıyorum.
İlhan Hoca'nın gitmesi gereken en az üç dört dönem vardı.
Tamam bak İlhan Hoca özelinde söylemiyorum dedim.
Evet abi ne yapayım?
Ama bu değişikliklerin birçoğunda da teknik adama bence gereken sabır gösterilmedi yani.
Öyle. Ben şöyle bakarım Murat. Ee, şimdi Fatih Hoca ile ilgili de söylediğimde onu kastediyordum. Yani Şenol Güneş dönemi gelmiş olsaydı artık sistemini oturtmuş, kendi takımını e, transferleriyle beraber dört başı mamur yapmış bir hocaya hesap sormak e, ya da eleştirmek daha kolay.
Hı hı.
Yani üç gün önce gelmiş bir hocayı, ha, sihirli değneği yok ki hocanın, gelecek değiştirecek. İlhan Palut da öyle, iki buçuk yıldır oradaydı. Ve iki buçuk yıldır Çaykur Rizespor yani hiç gelişmedi.
Palut çok bile kaldı bence.
Hiç gelişmedi.
Ya bu ama benim söylemek istediğimin
Bu arada bu İlhan Palut'u kötü hoca yapmaz.
Senin dediğini anlıyorum.
örneği değil. Zaten onu ayırarak söylüyorum.
Tedesco seninkinin örneği. Seninki Tedesco mesela.
Yani veya Sergen Yalçın. Yani bir efsane gelmiş daha de, yarıya gelmiş.
Tay dördüncü maçta gidiyordu ya. Baba Tedesco dördüncü maçta gidiyordu ya.
Bu İlhan Palut'un baba bir antrenörün gönderilmesi onu kötü teknik direktör yapmaz.
Kasımpaşa maçından sonra.
Çünkü bir yerden sonra e, yüz eskiyor. E, senin e, dokunuşların yeterli kalmıyor. Yani bir sürü e, şeyi var bunun, e, sebebi var. Yani kötü bir takım değişiklik, e, yani gönderilen hoca e, kötü e, olacak olsa Fatih Terim mesela Galatasaray'dan kaç kez gönderildi? Milli takımdan kaç defa ayrılmak zorunda kaldı. Yani bu kötü hoca olduğu için değil. Bazen yapman gerekiyor bu değişikliği. Yani iyi teknik direktörler de, ya şimdi Liverpool'un hocası bile tartışılıyorsa bugün Slot, geçen sene şampiyon yaptı bu yani bu adam.
Bir, bir tartışılsın abi.
Hiç kimsenin ihtimal vermediği bir, bir tane yarım Chiesa transferiyle
Liverpool'u şamp Evet, Liverpool'u şampiyon yaptı evet. Geçen sene. Bugün Liverpool başka bir seviyede. Şimdi bu e, Arne Slot'u kötü teknik direktör yapar mı? Yapmaz değil mi? Yani o yüzden bazen değişiklik futbolun gerçeği.
yüzde yüz. Ama bizde genelde bu değişiklikler hani üç üç hocayla sezon bitiren takımlar var. Yani bu akıl dışı.
O da fazla biraz, evet.
Yani anlatabiliyor muyum? O, onu eleştiriyorum.